Değerli takipçilerim, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Güre bölgesinde toplamda bin yüz elli metre arsa içerisinde dört tane birbirinden bağımsız villaların tanıtımını yapacağım. Burası Güre bölgesinde, Kaz Dağları'nın eteklerinde, zeytin ağaçlarının içerisinde dört tane güzel yapılmış birbirinden bağımsız villa. Her bir villanın ortalama arsası üç yüz metre civarında bir arsa alanına sahip diyebilirim. Değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim, burası dört artı bir gayet güzel inşa edilmiş doğa içerisinde. Bakın şöyle her birinin bahçesi şu şekilde ağaçlarla ayrılmış. Şu bahçe mesela örneğin şu villaya ait. Şöyle devam ediyor. Bakın burası bu villaya ait bir bahçe. Bahçeleri güzel, kullanımları güzel. Yine baktığınız zaman kendisine ait bir otopark alanı var. Bu otopark alanı bu villanın kendisine ait. Şöyle arkaya doğru bir devam edelim. Bakın şu şekilde ağaçları görüyorsunuz. Bu ağaçlar da büyüdüğü zaman hiçbir birinin bağlantısı birbirlerine kalmayacak. Şimdi arkada kullanım alanı yine var. Dediğim gibi ortalama her birinin arsası burada üç yüz metre civarında bir arsası var. Toplamda bakın bunlar iki katlı. Öyle üç kat değil. Hepsi iki kat. Altlarında, e, salon, mutfak, bir oda var. Odanın olması güzel. Bakın şu şekilde. Hepsi birbirinden bağımsız. Hepsinin kendisine ait bahçe alanları var. Hepsinde yine sulama sistemleri var. Arkada şöyle küçük depoları var. Şimdi bahçemizi gezdikten sonra şurada bakın araç park yeri burası. Aracımızı park ediyoruz. Burası yürüyüş yolumuz. Geldik buradan içeriye giriyoruz. İçeriye girmeden çelik kapının önünde yine şu şekilde bir kapı yapılmış. Buraya bir vestiyer koyulmuş. Bakın şu şekilde dört kapaklı bir vestiyer var. Binamıza girdiğimizde, yani villamıza girdiğimizde hemen şöyle sol tarafta salonumuz var. Ön tarafa açılan güzel bir balkonumuz var. Bakın şöyle göstermeye çalışayım.
Bakın burada güzel kullanışlı bir balkonumuz var. Yine burada barbekemiz var. Ön tarafta da şurada yine kendimizin ait güzel bir bahçemiz var. Ee, hepsinde otomatik panjur sistemleri var. Şöyle gördüğünüz gibi panjur sistemleri yapılmış. Salonumuz bu şekilde. Hemen yan tarafta güzel bir mutfağımız var. Bakın şu şekilde güzel kullanışlı bir mutfağımız var. Burada arka tarafta bakın yine burada bir odamız var. Şöyle bakın. Burada güzel bir odamız var. Ya bu oda çok önemli. Yaşlı, yani belli bir yaşa gelmiş insanlar için merdiven çıkmak istemiyorlar. Alttaki odayı kullanmak gerçekten çok güzel oluyor. Yine dediğim gibi böyle bakın mutfağımız güzel, kullanışlı bir mutfağımız var. Yine tavanda, tavanlarda spot L E D sistemleri yapılmış, takılmış. Gayet bence güzel, kullanışlı bir mutfağımız var. Mutfak dolapları da yeterli. Yine takım olarak ankastre setleri takım olarak e, takılmış. E, mutfaktan da balkona çıkabiliyorsunuz. Hem salondan hem de mutfaktan balkona <clears throat> çıkabiliyoruz. Şimdi alt katta bu şekilde e, salon, mutfak, e, bir yatak odası. Burada da merdiven altı değerlendirilmiş. Burada da bir tane lavabo bırakılmış. Üst kata çıkalım. Şöyle üst kata çıktığımızda bakın şu şekilde tavan yüksekliğimiz var. Gayet ferah ve güzel. Buraya çıktığımızda hemen sağ tarafta bir yatak odası var. Şu şekilde buradan deniz de görüyor ama öyle çok e, debiler ya bir deniz manzaramız yok. Bakın burada bir balkonumuz var. Şu şekilde bahçemiz şu şekilde.
Devam edelim. Bakın burada bir yatak odamız var. Şu şekilde bir yatak odamız var. Gayet güzel. Yine burada şöyle baktığınız zaman bir balkon var. Burada tabii ee, şöyle gördüğünüz gibi merkezi uydu sistemleri yapılmış. Yani hemen hemen her odada merkezi uydu sistemi artık koyuyorlar. Bakın burada güzel bir banyomuz var. Sizce renkler, kapılarının renkleri bakın şöyle gri. Bence güzel bir e, ton olmuş. Yine gömme rezervlerimiz var. Yine burada bir yatak odamız daha var. Şu şekilde. Bakın burada da böyle otomatik panjur sistemleri hepsinde var. Şöyle gördüğünüz gibi burada düğmelerimiz var. Buradan otomatik panjur sistemlerini açıp kapatabiliyoruz. Evet, değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bir villa çekiminin daha sonuna geldik. Ee, bizlere ulaşmak için telefon numaralarımız hemen üst tarafta olacak. Üst taraftan ki telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Yurt dışından arayanlar WhatsApp üzerinden de bizlere ulaşabilirler. Değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.